Mercan, izin verirsen şimdi seni Filiz Hanım'la görüştürmek istiyorum.
Annem mi geldi?
Filiz Hanım geldi. Şimdi seni birileriyle tanıştıracak, olur mu? Önden siz alın.
Merhaba.
Tamam. Sakin, tamam mı? Konuştuğumuz gibi.
Anne.
Kızım. Nasılsın? İyi misin?
Gel bakalım Mercan, oturalım şuraya.
Ben annemin kucağına oturacağım.
Ama burada biz kimsenin kucağına oturmuyoruz. Herkes tek başına oturuyor. Filiz Hanım buyurun siz. Sen de yanına. Evet. Geç bakalım.
Beni alıp götürmeye mi geldin? Sevmedim hiç burayı. Evimize gitmek istiyorum.
Biraz yüksek sesle konuşabilir misin tatlım? Hepimizi duyalım.
Doğacığım.
Mercan.
<clears throat> Doğa, bu insanlar seni benden almak...
Mercan. Mercan. Ben Ilgaz. Tanışmıştık, ben Ilgaz. Hatırlıyor musun? Evet, Filiz seni büyüttü. Sana baktı. Ama seni doğuran...
Sakın!
Seni doğuran annen Ceylin.
Ben de babanım. Biz senin anne babanız. Filiz de sana bunu söylemek için buraya gelmişti.
Doğa, Doğa sen sakın olur.
Evet, teşekkür ederiz Filiz Hanım.
Doğa, Doğa.
Filiz Hanım birazcık dışarıda bekleyecek, tamam mı? Sen istersen onlara en sevdiğin oyuncağı göster. Ben birazdan geliyorum. Ne oldu?
Konuşturmadılar ki.
Filiz Hanım çıkabilir. Onu gerçekte hiç sevmemişsiniz. Sadece sahip olmak istemişsiniz. Ne acı. Ne aldın eline bakabilir miyiz?
Bunu kaybetmiştim, buldum.
Tıpkı seni doğuran gerçek annenle babanı kaybedip bulduğun gibi.
Eski bir oyuncağın mı bu?
Bilmem.
Filiz Hanım cezaevine geri yola çıktı.
Yanlış kararmış. Yani biz onun varlığına katlanıp tek derdimizi Mercan yapıyoruz. Hanımefendi gövde gösterisinde.
Neyse ki izin vermedik.
Şimdi böyle direkt söyledik ya, Mercan bu durumdan kötü etkilenmez değil mi?
Yani öyle gelişti. Siz de elinizden geleni yapmaya çalıştınız aslında. Olayı olduğu gibi kabul edelim şimdi. Hem farkındaysanız aşırı tepki vermedi.
Şimdi ne yapacağız peki?
Uyum süreci, velayet sürecinin sonlanmasını bekleyeceğiz.
Mercan'ı sevgi evine nakledeceğiz.
Hayır ya, hayır. Ya o bizim kızımız öğrendi de zaten. Bırakın evimize götürelim artık.
Çok üzgünüm ama kurallar böyle. Öğrendi ama benimsemedi, kabul etmedi daha. Sizi belirli aralıklarla sevgi evinde, dışarıda, kendi evinizde görüştüreceğiz. En kısa sürede sizinle yaşaması için elimizden geleni yapacağız.
Peki, teşekkür ederiz. İyi misin? Bir hukukçu olarak bütün işleyişi biliyorsun. Ama işte insan olarak başına gelince işte aynı serin kanlılıkta kalamıyorsun.
Ben sadece anne olmak istiyorum. Hem sen niye bu kadar sakinsin?
Başka çarem seçeneğim yok ki. Alan bırakmıyorsun. Öfkelenme, çıkışma hakkı, kızma hakkı. Hepsini işgal ettiğin için bana düşen de bu oluyor.
Ilgaz, özür dilerim. Samimiyetle söylüyorum, gerçekten özür dilerim. Filiz konusunda da haklıydı. Yeniden yeşeriyor galiba sezgilere. Özür dilerim.
Ceylin bize bakıyor Mercan.
Peşinden gidelim mi?
Gidelim. Hep yanında olduğumuz, onu gerçekten sevdiğimizi, istediğimizi bilecek. Anne baba dediğin çocuğunu bırakmaz.